Alırsanız şef.
Seve seve bak.
Bisikletle parkur yapıyorum.
İçinde ne vardı başka?
Baba boy.
Şef, içinde kıyma var, soğan var, kayısı var, hardal var.
Bisikletle parkur yapacağım bugün.
Altında goji renkli pekmezli bir sos var.
Easy.
En üstüne loru bilerek süssüz bıraktım ki bütün ağırlığı şef lor alsın diye. Yanında da kızarmış nohutla beraber servis.
Neden bu kadar kolay? Orada bir sıkıntı yaşadım.
İyi düşünmüşsün.
Neden bu kadar kolay olduğunu sorabilir miyim?
Aslında senin böyle bir potansiyel var Kıvanç. Yani böyle bir güzel bir tabakta yorum yaparsın.
Neden bu kadar easy olduğunu sorabilir miyim size?
Niye hiç denemiyorsun? Mesela bir karnıyarık.
Ya nereye kadar abi ya? Nereye kadar yani her gün çocuklar
Bu neden bu
Burada mı?
mı yapsın ya?
kadar easy bir şey?
Şef yaparız. Daha çok zaman var. Geçen seneki Kıvanç'ta farklı Kıvanç var. Daha çok tabaklarımız var.
Mesela bir karnıyarık olsun.
Oradan düşmeyi nasıl becerdiysen
Olur şefim, yaparız. Sizin için yaparım.
Yaparım var.
alkışlıyorum seni.
Beğendi. Bravo Kıvanç.
Afiyet olsun.
Teşekkürler Barış.
Benim için kolay bir oyun.
Güzel yemekler yaptınız. Çok teşekkür ederiz. Aranızda 5 kişi seçtik.
Benim için baya baya kolay bir oyun şimdi.
Olmadan ekibimiz yarışmacılarımız.
Zıp zıp zıplıyorum. Hemen bana çakıyorlar. Sıkıntı yok diye düşünüyorum. Evet, sıkıntı yok çünkü. Oo, ama karşıya çok güzel atlıyordum ya. Oyuna gireli daha bir dakika oldu. Oyunun yarısına geldim bile. Uy, çok güzel bir zıplayış yaptım orada. Kanki çık. Dur.
Alican,
Kanki sağ ol. Bay bay. Uy. Neden öldüm? Uuu. Neden öldüğümü sorabilir miyim?
Kıvanç,
Çıldıracağım ama. Tam ucunda mı zıplayacağım? Evet. Hop. Zor. Uy, ama çok iyi gidiyordum.
Tahsin
Yok kanki sağ ol. Hop.
ve son olarak
Öldüm. Yok kanki. Nyam nyam nyam. Nyam. Uy. Atladım hemen.
Sergen.
Uy. Uy, uy, uy. Hemen nereye atlayacağımı biliyorum. Bay bay.
Arkadaşlar 5 kişi kaldık. Ve içerisinde lezzetli tabakları var.
Öldüm.
Ama tabii ki
Tabağı beşinci.
Aynı Evade gibi. <laughs> Ne kadar çok zıplarsan o kadar hızlı ilerliyorsun. Aynı Evade gibi. Huy. Ama oradaki şeyleri değmemek yani o da mümkün değil. Hop. Sağ ol kanki, sağ ol kanki. O. Orada bir hata yapmış olabilirim.
Tahsin seninki. Çok iyi pişirmiş evet.
Uy, uy. Oradan gidince aslında çocuk da haklı.
Evet, aranızda hem başarılı ve dördüncü tabak yapan
Hop! Çocuk da haklı diyorum, kendim ölüyorum ya.
Beyaz.
Hayır. Tamam, buradan giriş yaptım.
Oyunda dokuzuncusu
Teşekkürler.
Alican.
Şimdi en zor yerlere geldik. Çok sinir bozucu. Oy, çok güzel yere geldik. Tekrar zıplaya. 4 dakika oldu ve 4 dakika içinde buraya kadar çok hızlıca geldim ben. Oyun easy. Ama o kadar da easy değil yani, onu söyleyeyim. Easy diye hemen girip yani hemen girip artistlik yapmayın.
Sergen.
Biraz zor. Şu an nasıl yanıyorsam o kadar da zor.
Bugün de gecenin en başarılı tabağını yaparak
Bir de yanmamak için kendimi zor tutayım.
güzel tabaklar yaptı. Bu kadar başarılı tabaklar yaptı. En iyi tabağı yaparak hem birinciliği hem de 100 bin liralık para ödülünü arkadaşımız.
Yaşasın be. Hayır.
Aynı zamanda da çok enteresan. Geçen sene ikincisiyle bir önceki sene ikincisi değil mi? Enteresan bir durum. Gecenin en iyi tabağı ve gecenin kazananı
Ho.
Kıvanç.
Hop. Çok kritik.
İlk defa ödül oyunu kazandım. Performansımı şu an güzel buluyorum ve ödül oyunu kazandığım için de çok mutluyum. Dokunulmazlıkta da
Teşekkürler.
dediğim gibi ama yarışma benim için şampiyonlar geldikten sonra başlayacak.
Teşekkürler. Kanka.
Geçen sene performanstan daha farklı bir Kıvanç olacak herkes.
Hop. Ama kanki bir Kanki bir başımdan gider. <laughs> Drift çok karakter. Geri de dönmek istiyorum. Geri de dönemiyorum. Aa, what is going on? Tamam, devam.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Yani
Arkadaşlar gerçekten kritik bir gün ve takımlar hafta boyu
ben videomuza devam ediyoruz.
Giden arkadaşlarımızı şöyle bir kısaca hatırlayalım. Çünkü bugünün sonunda bir arkadaşımız daha eleme potasına gidecek. Şöyle bakıyorum. İlk yılın ikincisi Kerem var. Dilara var. Beşincisi
Ya Rabbim sen bana sabır ver.
Türkiye'nin ikincilerinden birisi.
Yok kanka, motosiklet istemiyorum.
Sefa var. Altıncısı Azize var ve Sergen var. Dördüncüsü şimdi de bu arkadaşlarımızın yanına bir yarışmacı daha bulacağız.
Bakalım ne veriyor.
Hepinize başarılar dileriz arkadaşlar.
Şefim. Şefim.
Oğlum benim bu çektiğim çile nedir?
Hep geç kalıyor. Hep geç kalıyor bu sefer şefim.
Neden?
Ya işte biz seviyoruz, öyle seviyoruz yani.
Neyse devam.
Kaç senedir buradasınız? Şu karı Şuraya gelmenizi gördüm.
Hop.
Asla.
Ama çıldıracağım ama. Şükür ki düşünüyorum. Bir de bunlar benim rengimde mor renk.
Yok gerçekten
Çıldıracağım.
İnanılmaz
Tek kelimede çıldıracağım.
Unutmayalım ki
Yaşasın.
pota haftadan itibaren bizim finalistleri olacak.
Checkpoint aldım Allah. Bu çok kolay.
Gerçekten bunu kaçırmayın.
Doğru.
Yani bunu kaçırmayın değil mi şefim?
Kanki bu çok kolay.
Tabii ki yani ben
Çok iyi bir geçiş yaptım orada.
şu anda artık hafta boyunca nasıl bir başarı sağlandığını önemli değil. Ne başarı sağlandığını
Hop hop çok iyi.
bulunur.
Ah, burada yanacağımı biliyordum zaten.
Tahsin
Teşekkürler kanki.
ve her zaman olduğu gibi
Eyvallah kanka.
neler düşünüyorsun? Eleme potası Yanar alevi
Hop. Öldüm. Çok yavaş mısın? Kanki o bakon bakon adam yüzünden
Tabağını yapıyorsak da
yandım.
Ağzı yamuk.
Ha.
Üçte bir şansımız var.
O bakon adam nasıl yanmadı dedirtti.
Bakalım ona göre değerlendirelim.
Emin ol. E bir de tabii şöyle bir şey var. Biliyorsunuz hafta başı artık şampiyonlar geliyor. Onlarla da herkes kapışmak isterler.
Şampiyon birincilerle olacak ha. Of var ya.
Oh.
Yeni bir etaba da geçiyoruz aslında. Yani artık bundan sonra şampiyonlar olacak bunları.
Şampiyonlar birinciler.
Çıldıracağım ama çıldıracağım.
Yani o tekrar etmek istiyorum böyle bir şampiyon ve ikincilere düellosu
Tek tek kullandım.
Gelmez.
vesaire çok güzel olurdu yani.
Seni bu konuda uyarmak isterim. Ben bu el fiyatına inanıyorum arkadaşlar. Bak şimdi Kerem'e bak.
Hu.
Tancan'a bak. Barbaros'a bak. Yani buradaki gelenlerle bir süreç yaşadılar böyle kendileri
Çıldıracağım. Çıldıracağım. Çıldıracağım.
2 haftadır başı kesik konuşmuyorum ya bu konuda. Herkes bir hafta yeni biliyorum. Ben markette hiçbir şey bulamıyorum.
Kapıyı açar mısın oğlum?
O zaman videomuz bu kadar olsun.
Neyse biz ben inanıyorum ki bu şampiyonlar da gerçekten
Bye bye.